YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda doğada şifalı bitkilerden biri olan akdiken ağacının meyveleri olan, tohumları olan acı çehre otundan, acı çehrenin faydalarından, akdiken ağacının tohumları olan acı çehrenin faydalarından bahsedeceğiz. Acı çehre bitkisi olarak tanımlanan akdiken ağacının meyvelerine, tohumlarına acı çehre denmektedir. Acı çehrenin, akdiken ağacının ana vatanı İngiltere olmaktadır. Çeşitli doğal koşullar, göçmen kuşlar, insan faktörüyle acı çehre otu ana vatanı olan İngiltere'den doğal koşullarda bütün dünyaya yayılmaktadır. Ve akdiken ağacının meyveleri olan acı çehre meyveleri Ekim-Eylül aylarında, bulunduğumuz bu Temmuz ayında olgunlaşıp siyahlaşarak böyle siyah bir görünüm elde etmektedir. Bitkinin ana vatanı İngiltere'dir. Yani Avrupa, İskandinav ülkeleridir. Acı çehre otunun faydalarından, barut ağacının otundan, ateş ağacının faydalarından bahsedecek olursak, bu ağaca barut ağacı, ateş ağacı denmesinin de sebebi meyvelerinin salkımları böyle kıpkırmızı, siyah bir görünüm olduğundan, kızıl görünümlü olduğundan barut ağacı, ateş ağacı da denmektedir. Bağırsakları temizleyici özelliği olan acı çehre meyvesi bitkisi hücre yenileyici özelliği vardır. Yaşlanmış, ömrünü tamamlamış hücrelerin yeni hücreler oluşması için hücre yenileyici özelliği olan acı çehre bitkisi ayrıca cilt sıklaştırıcı özelliği olmaktadır. Yaşlılığa bağlı kırışıklara karşı da cilt sıklaştırıcı da özelliği olan acı çehre bitkisi kötü kolesterole karşı da faydalı olmaktadır. Kandaki yağlanmayı da engelleyerek kolesterol hastalığına karşı da faydalıdır. Ve damar tıkanıklığı hastalığına da kolesterolü düşürdüğü için damar tıkanıklığı, kötü kolesterolde de faydalıdır. İdrar söktürücü hastalığı, idrar söktürücü özelliği olan acı çehre, akdiken ağacı meyvesi idrar yolları enfeksiyonlarına karşı da faydalı olmaktadır. Gaz giderici özelliği olan Acı çehre meyvesi prostat hastalıklarında, idrar yolları hastalıklarında çok faydalıdır. Mide bağırsak sorunlarında mideyi kuvvetlendirerek mide bağırsakları inanılmaz bir derecede çalıştıran, bir patoz gibi, bir mikser gibi çalıştıran akdiken ağacının meyvesi hazımsızlık, şişkinlik, kabızlığı da giderilmesinde de oldukça faydalıdır. Sınırlı kullanıldığı takdirde diyabet ve şeker hastalarında da oldukça faydalıdır. Acı çehrenin en merak edilen faydasından birisi de zayıflama ve kilo vermede de diyet programlarında şişmanlık ve obezitede mücadelede acı çehrenin bitkisi kullanıldığında mideye düştüğü an acı çehrenin buruk, acı bir tadı olmasından, mide bulandırıcı bir olay olduğundan ve acı çehre meyvesini yuttuktan sonra mide ve bağırsakları inanılmaz bir derecede çalıştırdığından çok kuvvetli mide bağırsak gurultularına ishal etkiye gösteren acı çehre bitkisi, eğer bu özelliğine dayanabilirseniz, yaptığımız araştırmalara göre acı çehre bitkisiyle şişman ve obezite insanlar, kilo vermeye çalışan insanlar acı çehre ile ishal yapıcı özelliği olduğundan dolayı bir ay gibi bir zaman diliminde 8-10 kilo verebildiklerini, bir haftada 2-3 kilo civarında kilo verdikleri gözlemlenmiştir. Ancak vücuttan çok fazla potasyum, kalsiyum, sıvı atılmasından dolayı şeker hastalarında, böbrek hastalıklarında, kalp hastalıklarında, tansiyon hastalıklarında bu hastalığı olan insanlar acı çehre otunu, acı çehre meyvesini, akdiken ağacının meyvesini kullanmaları tavsiye edilmez. Akdiken meyvesinin bu siyah meyveleri yutulduğunda 2-3 saat gibi bir zaman diliminde midede dayanılmaz bir gurultu, bir hararet, bir çalışma, ishal tetikleyerek bu şekilde zayıflamaya, kilo vermeye yardımcı olmaktadır. Ve yaptığımız araştırmalar neticesinde acı çehre bitkisi zayıflamada güçlü bir ishal yapıcı özelliğinden dolayı, vücuttaki fazla suyu atmasından dolayı zayıflamada ve kilo vermede tavsiye edilen bitkiler içinde en ideal olmaktadır. Elastik, kırılgan bir Ağaç yapısına sahip olan acı yavşan bitkisi tahmini 3 metre kadar bir yüksekliği olmaktadır. Ve tıpkı çınar ağacı gibi çürüyen köklerinin hücre yenileyici özelliğinden dolayı yeni kollar, yeni sürgünler vererek doğada çok uzun süre kalmaktadır. Ve acı çehre bitkisine akdiken ağacının ve ateş ağacı, barut ağacının meyveleri olduğunu unutmayın. Ayrıca bir acı çehre bitkisi yoktur. İşte akdiken ağacının, barut ağacının, ateş ağacının meyveleri olan acı çehre bitkisinin görünümü. Henüz Temmuz ayında olmamıza karşın bitkiler kızıllaşarak zamanla koyu siyah bir renk alacaktır. Ancak bunu aslında video çekerken ben acıktığımda bu doğadaki meyvelerden atıştırdım ama şu başımıza iş almamak için bu bitkiyi şu an yemiyoruz. Çünkü çok güçlü bir müshil etkisi olduğundan, mide ve bağırsakları inanılmaz bir şekilde patoz gibi çalıştırdığından ishal yapıcı özelliği vardır ve başımıza durduk yere iş almayalım. Ve bu bitkiyi kullanacağınızda kendinizi çok iyi ayarlamanız lazım. Yıllık izin gibi çeşitli izin dönemlerinize denk getirmeniz lazım. İyi günler.